Dilek Karataş ben. Türkiye Finans Üsküdar Şube Müdürüyüm. Evliyim, iki çocuk annesiyim. 2006 yılında Türkiye Finans ailesine katıldım. Ticari Bankacılık Satış Müdürlüğü'nde portföy yöneticisi olarak iş hayatına başladım. Genel Müdürlük'te ilgili birimlerde bölge yöneticiliği yaptım. 2018 Aralık ayından itibaren de Üsküdar Şube Müdürlüğü görevini yapıyorum. Tüm bu kariyer sürecinde performansa bağlı başarının takdir edildiği ve kariyer imkanı olarak desteklendiği bir süreç yaşadım. Bankamız başarıya bağlı adil ve objektif fırsatlar sunan bir kurumdur. Ben de 2006 yılından beri bu fırsatları değerlendiriyorum. Tüm çalışma arkadaşlarımıza da bunu tavsiye ediyorum. Başarı hikayemin birinci adımı başarıyı gerçekten istemek ve bunu hayal etmekle başlıyor aslında. Ben sadece iş hayatımda değil, özel hayatımda da bu şekildeyim ve çocuklarıma da hep bunu nasihat ediyorum. Bir işi yaptığında en layıkıyla yapmaları ve başarıya ulaşmalarını tavsiye ediyorum. Kilit cümle aslında burada başarmayı isteyip ve ona göre etrafını şekillendirip yavaş yavaş ağları örmek. 2018 yılında Üsküdar Şube'ye atandığımda aklımda bir plan vardı aslında. Amacım şubenin adını daha tanınır hale getirmek, her bir ürün kaleminde şubenin adını üst sıralarda taşıyabilmekti. Bunun için öncelikle iş planını oluşturdum ve yapılacakları sıraladım. Sonuca en kolay ulaşabileceğimiz işlerden başlayarak aksiyon planı oluşturduk. Maddeler tamamlandığında, işler yoluna girdiğinde şubede zaten her şey sorunsuz bir şekilde ilerlemeye başlamıştı. Üsküdar Şube olarak bizim en önemli farkımız Genel Müdürlüğü iyi dinliyoruz. Genel Müdürlüğün çizdiği haritaya bağlı kalıyoruz ve onlardan gelen her türlü talimatı içselleştiriyoruz. Şube içerisinde birbirimizi çok iyi dinliyoruz. Kurduğumuz oyun planına ekipçe sadık kalıyoruz. Son olarak müşterilerimizi iyi dinliyoruz. Müşteri odağımızdır değerimizden yola çıkarak onları iyi anlıyor, güvene dayalı ilişkiler kurarak müşteri memnuniyetini en üst seviyeye çıkartıyoruz. Yaptığınız işi sevmek işin aslında en önemli kuralı. İnsan çünkü yaptığı işi sevince hem başarı geliyor hem de bereketi oluyor. Çalıştıkça başarılı oluyoruz, başarısızlığı asla kabul etmiyoruz. Gözümüzde, gönlümüzde hep daha iyisinde daha iyi olmakta.